Hello, selamlar herkese.
Merhaba.
Siyahtan Bozma kanalındasınız şu anda. Ben Deniz Eren Namiler Deniz Kızı. Bugün yanımda yine beyim var. Akşam saati 1 Kapımız çaldı ve tatlı söylemiş babam.
Sürpriz.
Biz de internette bir tane video görmüştük. Bulursak buraya eklerim. <laughs> Onu deneyelim dedik. Dubai çikolatasını şu şekilde deneyimliyorlardı. Yani bununla çok yakın olduğu söyleniyordu. Ne diyorsun? Bence çok zekice bir hareket bu arada.
Mantıklı. Pratik. Pratik bir yöntem.
Aynen. Ben bu arada bu alttaki tatlıyı sevmeyen bir taraftayım. Sevmiyorum. <laughs> Ben bak kendime koymadım.
Nasıl ya? Fıstıklı burma ya.
Tamam ama sevmiyorum.
Canın sağ olsun, ben yerim.
Afiyet olsun. O zaman biz bu şeyi bir deneyelim ya.
Sen bir şey yap bakayım. Tat tat, afiyet olsun.
Şöyle göstereyim ben size bir kere.
Afiyet olsun.
Hadi bakalım. 3, 2, 1.
3, 2, 1. Wow. Daha güzel oldu. Ben beğendim.
Ben beğendim. Ülkenin çikolatasını hiç beğenmemiştim bu arada.
Çünkü onun içerisinde fıstık ve kadayıf yok.
Çok gereksiz. Çok gereksiz gelmişti bana. Ama böyle dolu dolu ya. Acayip hoşuma gitti.
Belki videolardaki asıl şey buna benzer bir
Ya evde yapıyorlar.
dolgudadır.
Malzemelere bakıyorum, gerçekten o kadar yüksek ki fiyatları. Hazırını almakla eşdeğer, hatta birisi öyle paylaşmış. İşte hazırı 450 TL. Malzemeleri alıp yaparsan 490 TL diye. İşte kadayıf var. İşte ondan sonra o fıstık ezmesi var.
Fıstık ezmesi var, fıstık var, çikolata var.
Aynen. O yüzden de böyle hani ne yapmaya yeltenmek istedim ne almaya. Ama Ülker'inkini denemiştik zaten.
Bir tek onu bulabilmiştik çünkü.
Yani paylaştık burada. Bence bu bayağı iyiydi.
Keşke Ülker'den önce bunu
Neyse, benim hoşuma gitti.
alırsak zaten görürsünüz kesin.
Yer misin yemez misin?
Bu şekilde yerim.
Ben de yerim bu şekilde.
Kesin net yerim.
<laughs> Ben fıstık sarmayı tek başına yemem ama bu şekilde yerim bu arada.
Ben onu da yerim.
10 üzerinden de 9 veriyorum.
Ben de öyle bir vereyim hadi.
<laughs> Bugün böyle mutfakta hemen hızlıca bunu deneyimlemek istedik.
Seri bir çekim oldu.
Evet, hızlı ve kısa ve öz bir video oldu. Pijamaylayız yani. <laughs> <laughs>
Şarkı güzel.
O zaman bir sonraki videoda görüşünceye dek.
Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Bay bay.
Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Alta yorum yazın. Hadi bay bay. Çıkarım çok el sallıyor. Elleri oldu. Hadi bay bay.